Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan'dan yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Herkes çiftimizden yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlar bekliyor. İşte sizler için birbirinden özel tatil görüntüleri ve Instagram paylaşımlarını takdim ediyorum. Eğer sizler de Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan ile yepyeni haber bilgileri elde etmek istiyorsanızsa gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.